Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi 9994 kupayız. Yani şimdi bir düello kazanırsak, yani kaybetmezsek daha doğrusu, yok kazanırsak. Bir de şurada bir ücretsiz mega kutumuz var, onu açmak istiyorum. Abi bakıyorum bütün hesaplara, bakıyorum Stu bayağı fullenmiş. Bütün bazı hesaplarda, hadi bismillah. Bazı hesaplarda en çok kupası olan karakter Stu olabiliyor. Hadi alt. Abi bak, Brawl Pass'te bile, yani Kupa Ligi'nde bile megalardan bana hiç. Abi 7 çok fazla ya. Ama aksesuar da büyük. Hadi Edgar'a ver. Edgar'a vermedi. Büyük bir ihtimal ikisi de aksesuardır abi. Aksesuar. Bundan karakter gelmez. Lu! Yanıyor hala. Bak Lu'ya şey vermeyecek. Ananı. Abi en sevdiğim karakterlerden birisi ya. <laughs> Bence aksesuar ama. Allah'ın adını. 3! Sikeyim. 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 Oyunu bozdum az anasını satayım, oyunu bozdum. Oyunu bozdum. Oyunu bozdum. Ananı Spike geldi. Hadi bir de ne ya? Unuttum ha. Hadi bir de su gelsin ya. Abi şu tiki kolayca bir alalım. Anasını satayım. Kaç kaç kaç. Adama da anasını, adama da hasar koymadan öyle çek. Değmesin lan. Aa, değmesin ya bu ya. Oradan nasıl geçeceğiz şimdi, bu göt bizi sıkıştırdı. Şöyle aralarından geçelim. Sekti. Ananı canım bitti. Yapma ya. Sıkma abi. Abi büyüksün abi. Hadi lan. İşte bu. Pro bir Brawl Stars'cıyız. Ama Spike'yi nasıl alacağız şu anda? Uy. Şöyle bir diz atalım artık ya. Bok gibi oynadın yani abi ya. Bu kadar da oynanmaz yani. Gerçekten de yani bokun bokuydun yani. Ben bile bok bu kadar kötü oynadım abi ya. Şöyle sıkıntı değil mi ya? Abi Emz Shelly'yi alıyor ki zaten. Bunu hiç düşünmemiştim değil mi? Hayır ya. Kaç canla kaçtı? Abi 440 ne ya? Şimdi o ultiye basacak var ya. Sıçacak belamıza.
Aha ağzına sıçtım bu daha sıçtı. Bu göt şu anda cam basıyor. Şöyle sıkıştırsam abi orayı kırıp benim üstüme doğru koşacak şu anda. Ulti. Aynen ultisini ananı. Ya bastım. Hayır ya, bok gibi oynadım. Ben daha bir pro bir Shelly'ciyim. Ama Nita zaten aldı Shelly'yi ki ay pençemiz var. Abi bak inanmıyorum ya. Demin ne çıktı, ne yaptık lan öyle. Abi en sevdiğim karakterler çıktı ya. Ash ve Lou. Ağzına sıçayım abi, ücretsiz Mega'dan çıkanlara bak lan. <laughs> Abi inanılmaz ya. En iyi şanslardan birisiydi ya. Ağzına sıçayım ya. Bu göt sıkıştırdı şu anda bizi. Ben şu anda sadece Nita'nın ultisini doldurmak için şey yapıyorum abi. Göt ya. Lan var at artık lan şu ultini. Şöyle çıkart ya. Dol lan. Ya dolmadı ya. Az bir şey kaldı. Neyse Nita'yla doldururuz onu. Gördüğünüz gibi ay pençemiz var. Onu ağzına sıçacağız. Abi Nita'yla ben güzel oynuyorum burada ya. Düelloda. 3 tane hakkımız var. Ya göt pusat ya. Lan bir de ise var ya hadi. Ultisi var, o sıkıntı ya. İnşallah ultiyi ayıya da attırabiliriz. Aha. Atayım mı? Atayım basayım hadi. Hadi lan ayı. Ağzına sıçayım ayı senin. Ya abi ya. Hile yapıyorsun ama sen şu anda ya. Sıçtık. Hayır sıçmadık hala sıç. Bok gibi oynadın satayım yani sana. Ve Sutu Baba.
I'm so gonna win everything.
Ağzına sıçayım. Para mı var? Biz fakir bir YouTuber'ız. Sakin. Bir de şu babalarımıza bakalım mı? Abi ya. Rönesans tablosu ya. Şunu Rönesans tablosu ya. Brawl Stars baba. Sana teşekkür ediyorum. 24 karakterim vardı abi ya. Abi ya. Şanssızım şanssızım dedim. Durdum durdum Tunay. Abi ya. Arkadaşlar benim en çok istediğim karakter. Abi en çok ya. Leon var ya, Leon Spy hiç gözümde değil ya. Ne derler? Şu Lola ne de daha güçlü. Bütün. Abi 52 karakterim olmasın. Sadece 53 karakter, 55 karakterim, 60 karakterim olmasın. Sadece Crow olsun istiyorum ya.
Abi ne bileyim ya. Crow ya. Pike ya. Pike. Bay bay arkadaşlar. Abiniz pro. Abi ücretsiz. <laughs> Şaka gibi ya. Brawl Stars falan ücretsiz mega coin göndermeyi bırakacak artık. Abi ya. İşte bu işte ya. Ağzını sıçayım ya. Asalet. Abi Crow insan değil ama bay bay arkadaşlar, görüşürüz. Efsane bir video oldu gerçekten de. Abi keşke bunu Laz görseydi ya. Bunu keşke aman koyayım ya. Küfür ettim, çöz dedim Laz abicim. Bunu YBJ görmeli ya. Bay bay arkadaşlar. Onlara da gönderebilir miyiz acaba ya bunu? Bay bay. Paylaşacağım şimdi.